İskenderun Elektrik ve Elektronikçiler Odası'nın olağan genel kurulunda yapılan seçimlerde, rakibine otuz üç oy fark atan Fatih Güneş başkanlığındaki yeni yönetim göreve seçildi.
Divan teşekkür etmiştir. Sizler
Cemnur tesislerinde gerçekleştirilen genel kurulda Yılmaz Bıkmaz ile Fatih Güneş üyelerin oyuna sunuldu. Üyelerin katılımıyla gerçekleşen kongre, divan heyetinin oluşturulmasıyla başladı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından gündem maddelerine geçildi.
Seçilecek. İki adaylı bir yarış. Kardeşçe huzur ve birlik, birliktelik içerisinde bu genel kurulumuzu tamamlayacağız. Buradan tüm üyelerimize şunu açık yüreklilikle söylemek istiyorum. Ben otuz yıldır bu camianın içerisinde aktif olarak hizmet vermekteyim. Halen de işimin başındayım. Üyelerimizin vereceği karara saygımız sonsuz. Ben ve ekibim kendi meslektaşlarımızın sorun ve sıkıntılarını ilgili kurumlara iletmek ve sorunların hızlı bir şekilde çözülmesini sağlamak amacıyla bu göreve talip oldum. Genç ve güçlü bir yönetim ile her kurum ve kuruluşa rahatlıkla ulaşacağımıza inanıyorum. Meslektaşlarımızın daha koordineli ve bir arada olmalarına olanak sağlayarak çalışmalarımızı güncellemek istiyorum. Bu nedenle bugün sizlerin karşısında desteklerinizi bekliyorum. Hak edenin kazanacağı bir seçimin herkese hayırlı olmasını diliyorum.
Odamıza bağlı olan elektrik, elektronik, telefon, bilgisayar, klima ve asansör bakım onarım, e-ticaret, beyaz eşya ticareti, müzik aletleri imalatı ve onarım, oto elektrikçi, tıbbi malzemeleri imalatı, kayıtlı medyaları, kiralama gibi birçok önemli meslek dalı, bilgi, emek ve yüksek sorumluluk gerektiren topluma doğrudan hizmet eden alanlardır. Bugün gerçekleştireceğimiz bu seçimde odamızda da daha güçlü bir yönetim anlayışı, daha etkin bir hizmet yapısı ve üyelerimize arasında daha sağlam bir dayanışma ortamı kazandıracağına yürekten inanıyorum. Başkan adayı ben Yılmaz Bıkmaz, yönetimdeki tüm arkadaşlarım birlikte hepimizin meslektaşlarımızın haklarını kararlılıkla savunmak, meslek eğitim ve kaliteyi yüceltmek, bir yönetim anlayışı hayata geçirmektir. Bugün bu seçim benim kazanmam uzun vade odamıza ve esnafımıza kazanması demektir.
bu seçimin, bu kongrenin kaybedeni yoktur. O da kazanacaktır.